Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mezuniyete hazırlanıyorum. Yeni kalktım ve elimi yüzümü yıkayacağım. Sıra yatağımı topluyorum. Ve şimdi banyoya giriyorum arkadaşlar. Ve o sırada banyomu bitirdikten sonra hazır çorba içiyorum. Bayağı iyiydi tadı. Ve şimdi arkadaşlar dişlerimi fırçalıyorum. Dişlerimi fırçalamam bittikten sonra makyajıma geçiyorum arkadaşlar. Ve sıra makyajımda arkadaşlar, ben bazı kısımları göstermediğim için böyle kısa kısa gösterdiğim için böyle oldu. Önce nemlendirici sürüyorum. Güneş kremi falan sürüyorum arkadaşlar. Aslında makyajım bayağı uzun sürdü. Ama ben makyajımı kısa kısa kestim ve videoyu bu videonun kısmını kısalttım yani diyelim. Hızlandırdım. Ve arkadaşlar bu pudra sürüyorum. Bu pudra çok işe yarıyor. Benim makyajımı çok sabit tuttu. Ben bayağı bolca sabitleme spreyi sıktım. Bayağı hiç bozulmadı. Çok iyi oldu makyajım. Ve arkadaşlar üstümde çantam, ayakkabım, elbisem böyle şu an. Ve ben üstüme giydim. Saçımı yapıyoruz arkadaşlar. Böyle bukle bukle yapıyoruz saçımı. Ama arkadaşlar mezuniyete gittikten sonra biraz bozuldu saçım. Arkadaşlar kıyafetim giydiğimde böyle oldu ve şimdi bunu giyeceğiz arkadaşlar.
Bizim okulun rengi olduğu için mavi beyazlar. Müdür böyle yapmış arkadaşlar. Bazı kişiler beğenmedi bunun rengini. Ama güzel oldu aslında. Ya bana güzel olmadı. Çok üstümde uyum sağlamadı ama ben rengini sevdim. Ve arkadaşlar okula biz geldik. Ve okulda böyle bir yazı yazıyor. Arkadaşlar biz şimdi sıradayız. Ve kep atma törenine geldik. Biz şimdi tatlı içecek falan yedik. Hoşçakalın. Video burada kaldı.